Yani ben bu yoldan diye biliyordum ama...
Kapalı.
Evet, yol bitti maalesef. Gerçi 10 senedir gelmiyorsunuz, hatırlamamak normal tabii.
Yok hayır canım, ben Tevfik Usta'nın yolunu unutmam. Yani unutmamam lazım.
Tamam hocam, dert değil. Geri döneriz. Şu geçtiğimiz kavşaktan diğer yola saparız.
Hadi gidelim, ben başka yerde balık yiyelim. Ben size ısmarlayayım güzel hamsi tava. Tamam mı? Boğaz'da. Hadi.
Yok hayır, hayır canım olmaz. Ya Tevfik Usta'nın turna balığı diyorum sana. Hiçbir şey yerini tutamaz.
Allah Allah. Ay, tamam kızma canım.
Evren Bey, şöyle bir durum var, hatırlatmak isterim. Eğer oğlunuz gerçekten cıva zehirlenmesi yaşıyorsa tedaviye hemen cevap verecektir ve kendine gelecektir. İsterseniz bu yani turna meselesini atlayalım ve hastaneye geri dönelim. Bitkisel hayata girmeden evvel onunla vakit geçirirsiniz. Bir öneri olarak.
Bana gösterdiğiniz bu merhameti neye borçluyum?
Şimdi bizim Orhan Doktor insanlara yeteri kadar merhamet gösterirse ölümsüz olabileceğini düşünüyor. Bir tür süper kahraman gibi.
Öyle mi? Ha. Siz var ya birbirinizi çok iyi buldunuz ha. Gerçekten kardeş gibisiniz. Aynısınız yani. Sorulara cevap vermemek, sorumluluktan kaçmak. O. Hayat size... Neydi bu abicim? Bu gideceğimiz yerin adı neydi? Söyler misin? GPS'ten bakacağım. Söyle bana.
Arabada GPS mi var?
Arabadan değil, telefonun GPS'inden bakacağım. Neydi adı?
Telefonda GPS mi var artık?
Doktor Allah aşkına sen anlatır mısın?
Vallahi benimkinde yok.
Evet işte benimkinden. Aynısı.
Hangisi? Ha.
Evet.
Vay be. O kadar yaşlı mı bu telefon? Doktor, madem bakacaktın şuna zamanında baksaydın ya, soktun bizi çıkmaz sokaklara.
Evet. Girmezdik bu yola.
Ha, ben mi oldum şimdi sorumlu?
Ha. Yok bir şey burada.
Buradan diye hatırlıyorum.
Harita burayı gösteriyor ama.
Değil mi?
Evet. Dur bakalım.
Ee? Ay. Yok. Hadi nerede?
Harita burayı gösteriyor. Burası mı?
Yok. Yok.
Hadi dönelim, ben size balık ısmarlayacağım, tamam hadi.
Yok, yok, hayır, hayır. Ben hatırlıyorum burayı. Yani Tevfik Usta'nın şeyi, mekanı gölün tam karşı tarafındaydı.
Bakın hastaneye gitmek için hala vaktiniz var.
Hayır, hayır, hayır. İstanbul'dan buraya kadar geldim ben ya. O balığı yemeden gitmeyeceğim.
Evren Bey, oğlunuzla bir sorununuz olduğu aşikar. Ama bunca yıldan sonra onu affetmeyeceğiniz ne yaptı size gerçekten anlamıyorum. Üstelik bu son şansınızken.
Bakın, benim eşimin tarafı komple alkolikti. Yani böyle sabahtan akşama kadar sarhoş dolaşan, bir baltaya sap olamamış adamlar. Bizim oğlan da çeke çeke anne tarafına çekti. Yani çocuğun da olsa bahtını çizemiyorsun öyle değil mi doktor?
Fakat içkinin oğlunuzun karaciğerine zarar verdiğini Ateş Hoca söyledi.
Ha, onu diyorum işte.
Evet ama bunu az önce söyledi. Hastanedeyken alkolik olduğunu bilmiyordunuz. Neden kaçtınız hastaneden?
Belki birazcık da senin oğlan baba tarafına çekmiştir. Ha? Olamaz mı? Ani nöbetler, duygusal bağlanmalara karşı alerji.
Tamam, uzattınız artık. Hayatımın belki de şu son birkaç saatinde bitkiye dönmeden önce o balığı yiyeceğim. Bu yoldan devam ediyoruz. Atlayın.
Çattık doktor.
Ben böyle şey görmedim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.